Başlıyoruz değil mi arkadaşlar? Değerli basın emekçileri, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Biliyorsunuz eğitim alanı AKP ve MHP iktidarı döneminde en çok tahribata uğrayan alanlardan birisi oldu. İktidara geldiği 19 yıl içerisinde 4. Milli Eğitim Şurası'nı topluyor Milli Eğitim Bakanlığı. Şimdi bugün bizim açıklamamız yapılacak olan 20. Milli Eğitim Şurası'na ya da yapılmakta olan ve geniş ve büyük toplantısı Aralık ayının başında yapılacak olan Milli Eğitim Şurası'na ilişkin olarak sendikamızın görüşlerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Eğitimin sorunlarından çok iktidarın ihtiyaçlarını gözeten bir şura kabul edilemez. Bugüne kadar düzenlenen bütün Milli Eğitim Şuraları, özellikle 1980 sonrası yapılanlar, eğitim sistemi üzerinden yürütülen politikaların sürekliliği ve kırılma noktalarını görmek açısından önemli veriler sunmaktadır. Her ne kadar şura kararlarının büyük bölümü uygulamaya geçmese de, siyasal iktidarların ve içinde bulunulan dönemin koşullarının eğitim sistemini ve toplumsal yaşamı nasıl biçimlendirmek istediğini de göstermektedir. Eğitim şuralarının eğitim bileşenlerinin demokratik katılımına dayanarak eğitim sorunlarına çözüm üretmek ve eğitim politikalarını toplum yararına geliştirmek üzere düzenlenmesi gerekirken, şura katılımcılarının büyük bölümü iktidara yakın çevrelerden seçilmekte ve tartışmalar bu çevrelerin siyasal tercih ve önerileri doğrultusunda yürütülmektedir. Bu durum eğitimin dayanacağı felsefenin ne olacağı, eğitim sorunlarının nasıl ele alınacağı ve ele alındığını ve çözüm olarak ileri sürülen önerilerin ne anlama geldiğini anlamak açısından da önem taşımaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı 20. Eğitim Şurası'nı konu başlıkları olarak temel eğitimde fırsat eşitliği, mesleki eğitimin iyileştirilmesi ve öğretmenlerin mesleki gelişimini belirlemiştir. Eğitim Sen tarafından konu başlıkları ile ilgili olarak taslak metinler hazırlanmış ve şura çalışmalarında kullanılmak üzere şubelerimize gönderilmiştir. Ancak şubelerimiz birçok ilimizde gerçekleştirilen çalışmalara ilişkin olarak yeterince bilgilendirilmemiş ve pek çok ilimiz, şubemiz toplantılara çağrılmamıştır.
Eğitimi kendi siyasal ideolojik hedeflerine göre biçimlendirmek isteyen mevcut anlayış, farklı fikirlere, eleştiriye, demokrasiye, bilimsel düşünceye ne kadar tahammülsüz olduğunu bu şekilde bir kez daha göstermiştir. Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı tarafından 13 Kasım 2021 tarihli Şura davet yazısı Eğitim Sen Genel Merkezi'ne 16 Kasım 2021 tarihinde gönderilmiş ve aynı gün mesai saati bitimine kadar cevap istenmiştir. Hazırlandıktan 3 gün sonra gönderilen davet yazısında Milli Eğitim Bakanlığı'na ait şura salonu olmasına rağmen Milli Eğitim Şurası'nın açılışının tek adam rejiminin sembolü olan sarayda Cumhurbaşkanı'nın himayelerinde yapılacağı belirtilmiş, 3 temel konu başlığı olmasına rağmen Eğitim Sen adına sadece bir temsilcinin katılımı istenmiştir. Bu yaklaşımın tarafımızca kabul edilmesi mümkün değildir. Çünkü Eğitim Sen her üç konuda ve genel anlamda tüm eğitim sorunlarına dair görüşler belirten, çalışmalar yürüten bir sendikadır. 20. Milli Eğitim Şurası bugüne kadar yapılan şuralar içinde en kısa sürede hazırlıkları yapılan, demokratik işleyiş ve katılım kanallarının işletilmediği bir süreç olmuştur. Tüm bu gelişmeler Eğitim Sen açısından onaylanmayacak bir durum olduğundan sendikamız 20. Milli Eğitim Şurası'na katılmama kararı almıştır. Eğitim ve bilim emekçilerinin eğitim süreçlerinde özne olmaktan çıkarıldığı, okulların ve üniversitelerin dini vakıf ve derneklerin temel faaliyet alanı haline geldiği, eğitim ve bilim emekçilerine esnekliğin, güvencesizliğin ve angarya çalışmanın dayatıldığı, eğitim yöneticilerinin yandaş siyasal kadrolardan oluşturulduğu, eğitim programlarının laiklikten ve bilimsellikten uzaklaştırıldığı, her fırsatta karma eğitimin hedef haline getirildiği bir sürecin sendikamız tarafından onaylanması söz konusu değildir. Eğitim Sen, Türkiye'de eğitim ve yükseköğretim alanında uluslararası katılımlı çok sayıda kongre, sempozyum ve demokratik eğitim kurultayı düzenlemiş, uluslararası eğitim örgütleri ve sendikalar tarafından tanınan ve bilinen bir sendika olmasının yanı sıra eğitim sisteminin temel sorunlarına somut çözüm önerileri getiren ve üreten tek sendikadır. Sendikamız bugüne kadar olduğu gibi bulunduğu her ortamda eğitim sorunlarını dile getirmeye ve bu sorunlara dair çözüm önerilerini sunmaya devam edecektir. Teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Basın metnimiz bu kadar. Soru sormak isteyen arkadaşlarımız var mı? Teşekkür ederim.